Bak bu sefer karşısına da çık. Öyle hediyeyi bırakıp gitme.
Öyle yapacağım.
Hamleni yap kardeşim artık. Belli zaten affedecek seni.
Ya oğlum bazen saçmalıyorum. Kelimeleri doğru seçmem lazım.
Ya boş ver kelimeleri. Samimiyet önemli olan. Samimi ol, inanır sana. Hadi koçum, hadi.
İyi madem.
Hadi koçum, hadi. Yürü.
Cansu. Ne haber?
Gördüğün gibi çalışıyorum.
Bir yüzüme baksana.
İşim var Emre.
Bir bakar mısın? Özür dilerim.
Ne bu?
Aç bak.
Tavşan mı aldın?
Cansu. Kaç kere özür dilemem gerekiyorsa söyle dilerim. Pişmanım. Yani ne olur bak, hem yılbaşı da geliyor. Yılbaşında küslük olmazmış.
O bayramlarda geçerli değil miydi ya?
Ya işte. Kızım yeni yıla nasıl girersen öyle geçermiş ya. Küs girmeyelim ne olur.
Bak. Bir daha başka birinin adı girerse aramıza geri dönüşü olmaz Emre.
Söz. Vallahi söz. Benim gözüm senden başkasını görmüyor ki zaten.
Gel. Teşekkür ederim tavşan için.
Lan!
İşte bu!
Allah seni.
Lan oğlum!
Ve işte bu!
Aklım çıktı ya.
Ha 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 ha! Aferin size be!
Oğlum manyak mısın lan?
Sen bizi mi dinliyordun Arda?
Ya yok, ne dinleyeceğim? Kulak misafiri oldum.
Nasıl?
Oha! Bayağı güzel, iyi para vermişsin.
Görsün bakalım Cansu Hanım. Romantik erkek nasıl olurmuş. Hani ben bilmiyorum ya bu işleri. Bak gör nasıl afallatıyorum.
Helal sana, helal. Ben şu müziğe bakayım.
Geçiyorum ben. Bu arada sana bir yeni yıl hediyesi aldım.
Aa.
Ama herkesin içine vermeye biraz çekiniyorum. Bir ara yalnız kalsak nasıl olur?
Olur tabii. Ne aldın acaba?
Sürpriz olsun. Kardeşim önüne baksana ya.
Pardon abi, kusura bak.
Elif bulundu. Tekrar ediyorum. Elif bulundu.
Emre.
Heh.
Bulunmuş.
Vallahi.
Ay.
Oh çok şükür ya. Hadi gidelim o zaman.
Bir dakika dur. Bir dakika dur ya. Hani hediyemi vermedin?
Orada gazde veririm. Gel.
Saçmalama ya. Şimdi burada ver. Bak heyecanlandım o kadar.
Gerçi çok güzel. Ben olsam ben de heyecanlanırım. Bayağı şık bir şey. Kutu yok.
Nasıl yok? Şaka yapma ya.
Vallahi yok.
İyi baktın mı?
Lan nereye gider bu? Buradaydı. Buraya koymuştum.
Ne yaptın hediyeme ya? Emre.
Be.
Ne oldu ya?
Çaldırdım.
Şaka yapıyorsun. Ya şaka yapıyorsun.
Sen dur, ben bulurum.
Dur, nereye gidiyorsun?
Ben onu bulurum.
Emre dur, bekle.